Selam arkadaşlar. Kartopundan bu ara vazgeçemiyorum. Kartopunun ana kuzu ipi ve sanırım bu da Alize'ydi arkadaşlar. Normal ip. Şimdi bu ikisinden kış çantası yapacağız. Zaten bizim amacımız genelde ne? Çantalar. Şimdi birazcık böyle tok olsun diye bu iki ipi birleştireceğim. Şöyle biraz kafama göre şöyle ip bırakıyorum. Kalırsa da kalsın, önemli değil arkadaşlar. 5 numarada misineli şişim var. Misine size kullanabilirsiniz ama ben misineyle rahat ediyorum. Bakın şimdi şu hareketi yapıp çekiyorduk. Döndürdük, taktık. Şu bıraktığımız şurada olacak, sol tarafta. Şimdi 2. Bakın baş parmağımızı dolayıp çekiyoruz. 3. Tekrar hops, işte buna çok dikkat edelim. Çünkü ipimiz ana kuzusu ip olduğu için belli olmaz, sıkıntı yaşarız. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Bakın 20 daha benim için küçük. 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 31 32 33 34 ve 35. Yani bakın şöyle aldığımızda şu genişlediğinde varsayarsak 25 santim benim için ideal diye düşünüyorum. Tabii ördükçe de açılacağını düşünüyorum. O yüzden şimdilik 35'te bırakıyorum. Şimdi boynuma takıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi ben boynumda yapıyorum biliyorsunuz. Boynuma taktım. Şimdi bunu normalde boş alırdık ama haroşa yapıyoruz. Bazıları buna ters diyor, düz diyor. O yüzden hiçbir fark olmadığı için dümdüz örüyoruz bakın. Tığı şişi geçirdim, ilmeği doladım, çektim. Geçirdim, doladım, çektim. Bütün örgü bunun üstüne ama uzun bir dikdörtgen parça öreceğiz. Şimdi ben bu sırayı hızlı hızlı öreyim. Bir de dönüşü göstereyim. Bakın iki ip ve ana kuzusu ip olduğu için biraz dikkatli olalım. Kaçırırsak sıkıntı yaşayabiliriz. Siz daha büyük olsun isterseniz daha çok ilmek de atabilirsiniz. Bakın görmüyorum. Çıktı. Bakın tamamen örgü bu model. Ters dedikleri model de yapabilirsiniz ama gözükmediği için ben tavsiye etmiyorum. Haroşa örüp çok güzel çanta elde edeceğiz. Bakın. Şimdi dönüşü de göstereyim. Sonra uzun bir dikdörtgen parça yapıp sizinle tekrar buluşacağım. Şurayı göstereyim. Kaç ip gider şu an bilmiyorum. En son videoda onu da size söylerim. 1-1,5 arası gider diye düşünüyorum. Bakın sonuncuyu da hiç ters çevirmeyeceğim. Bakın bunu da normal haroşa aldım. Bakın evet istediğim boy oldu. Döndüm. Burada da aynı şekilde haroşa ile başladım. Haroşa ile devam ettim. Bütün örgü bu arkadaşlar. İstediğimiz uzunluğa gelelim. Tekrar buluşalım. Arkadaşlar bakın şöyle uzun bir parça ördüm. Şimdi o parçanın ölçülerini bir size söyleyeyim. Şimdi enimiz 25 santimmiş arkadaşlar. Şimdi burası da 65 diyebiliriz. Bir sırada bitireceğiz daha. 65 diyelim. Şu kalın ipten bir tane gitti. Bakın bu kadar kaldı. Bu ana kuzusu ipinden de 1,5 tane diyebiliriz. Ondan da bu kadar kaldı arkadaşlar. Şimdi bitirmeyi göstereceğim. Sonra formu verip katlayacağız. Daha öncelerde de göstermiştim ama bu videomuzda da gösterelim. Şimdi arkadaşlar birini aldık ama çıkartmıyoruz. İki taneyi bakın aldık. Doladım, çektim. Şimdi burada bir tane ya, normalde örünce burada ama bunu tekrar karşıya takıyoruz. Şimdi yine iki tane aldık. Doladım, çektim. Burada amaç ikili ipimiz ya, ikili ipi kaçırmayalım. Bakın geri takıp tekrar ikisini alıyorum. Tamamı bu arkadaşlar. Tam bir kış çantası. Bence bu sezonun en iyi çantaları olabilir. Şimdi bu videonun bu şeyini bitireyim. Sonra katlama ve dikiş ile karşınıza geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şurayı kestim. İpi şöyle çektim ve bitti. Şimdi bunun en önemli kısmı katlama kısmı arkadaşlar. Katlama kısmını doğru yaparsanız başka hiçbir şey yok. Bakın önce şu köşeyi göstereyim. Şu köşeyi şuradan tam üçgen olacak şekilde katladım. Bunun tam tersini buraya katladım. Evet arkadaşlar bakın bir tarafını aşağı bir tarafını yukarı katladık. Şimdi bozmadan bakın şu üçgen formuna veriyoruz. Bakın şimdi şuradan şöyle bakın tam katlama şeyinden şuralar düzelecek şimdi dikerken, gördünüz mü? Şimdi burayı dikeceğim.
Döndürüyorum. Şurayı dikeceğim. Bakın şu şey yamuk gibi duruyor. Onu dikerken şöyle düzeltmem lazım arkadaşlar. Tamam. Şimdi şurayı dikeceğim sizinle. Bakın arkadaşlar, ben şu kalın ipi taktım. Şöyle iki kat yaptım. Köşeden önce içten battım bakın. Sonra karşıya geçirdim. Şimdi bunu bir sağdan bir soldan dikeceğim arkadaşlar. Bakın bir buradan bir buradan. Bakın belli olmuyor bile. Şimdi şurayı dikeyim. Şurada geliyorum. Arkadaşlar bakın diktim. İpi de içeriden kestim. Burası arkası bakın. Şimdi biz şurayı diktik. Şöyle şurayı katlarken şöyle düzelteceğiz gene. Şimdi bakın birazcık potlu gibi duruyor. İlla ki dikip sıkıştırıyoruz. Siz bu görüntü oluşsun istemezseniz karşı tarafı da dikince iç kısmını kullanabilirsiniz. Bakın şimdi ben şöyle bir çevireyim. Şöyle bir görüntü. İsterseniz burayı da yaparsınız. Ama böyle nereye nereye çevireceğimi bilmediğiniz için onu en son yaparsınız. Ben şimdi burayı düzeltip geliyorum. Şimdi bakın burayı diktim. Gösterdim zaten buranın dikmesini. Şimdi burayı da dikeceğim. Bakın şurası yamuk gibi ya. Yani yumuşak olduğu için dikmediğim için bakın. Şimdi düzeliyor, gördünüz mü? Şimdi şurayı da dikeyim. Sonra geliyorum. Arkadaşlar bakın. Şuradan hemen bir tane ip çekmeyi de göstereyim. Şuradan iç dış iç dış yaparak zaten tülü ip. Bakın çantamızın formu bu. Bakın. Şimdi siz isterseniz buradan batıp tığla kendi sapından oluşturabilirsiniz. Ama ben buna çok yakışacağını düşündüğüm şöyle bir askı aldım. Bakın tam köşelerden. Bakayım tam köşesi değil mi?
Bakın şöyle mi göstereyim. Çantam benim hazır arkadaşlar. İstediğinizde isterseniz çevirebilirsiniz de dedim. İsterseniz kendiniz askıda yapabilirsiniz. Ben çok beğendim. Bu sezonun bence en iyi kış çantası olabilir arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Beni takip ederseniz çok sevinirim. Bakın arkadaşlar, çantanın duruş formu.